Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, yapımı oldukça kolay olan, isterseniz hemen pişirip tüketebileceğiniz, isterseniz difrizinizde saklayabileceğiniz patatesli börek tarifi hazırladım. Tarifime başlamadan önce kimi nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız, değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz böreğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Böreğimizi ilk olarak iç harcını hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için üç adet patatesi küp küp doğradım. Üzerine geçinceye kadar soğuk su ekliyorum. Patatesleri küçük küçük doğradığımız için daha çabuk pişecek. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını yarım ateşe getiriyoruz. Tamamen patatesler pişinceye kadar bu şekilde bekletiyoruz. yirmi dakikanın sonunda açarak kontrol ediyorum. Çatalı batırıyorum. Patateslerimiz çok güzel bir şekilde pişmiş. Soğuması için kenara alıyoruz. Süzdürüp soğutmuş olduğum patatesleri kasenin içerisine alıyorum. İçerisine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kuru naneyi ekliyorum. Kuru nane iç harcının lezzetine lezzet katıyor. Daha sonra patates ezme aparatıyla güzelce hem eziyorum hem de baharatları karıştırıyorum. Patatesli iç harcımız hazır, kenara alıyoruz. Bu tarifimde üç adet yufka kullandım. Yufkanın bir tanesini alıyorum, tezgahın üzerine seriyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Arasına sürmek için yüz gram tereyağını erittim. Kaşıkla iki üç kaşık koyduktan sonra fırça yardımıyla her tarafına gelmesini sağlıyorum. Bu tereyağı sayesinde böreğimiz gerçekten çok güzel oluyor. Birinci yufkayı güzelce yağladıktan sonra ikinci yufkayı onun üzerine koyuyorum. Bu aşamada yufkaların ucu ucuna gelmesine özen gösterin. Böylelikle böreğinizi sararken daha kolay olacak.
İkinci yufkanın arasını da tereyağıyla yağlıyorum. Fırça yardımıyla da her tarafına gelmesini sağlıyorum. Üçüncü yufkayı alıyorum, onu da ikincinin üzerine koyuyorum. Böylelikle üç adet yufkayı üst üste koymuş oluyoruz. Üçüncü yufkayı da güzelce serdikten sonra onu da tereyağıyla güzelce yağlıyorum. Kalan yağın hepsini üçüncü yufkanın üzerine döküyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yufkaları ilk olarak dörde kesiyorum. Kestiğim parçaları biraz birbirinden ayırıyorum. Bu parçaları da tekrar dört eşit parçaya bölüyorum. İlk önce ortadan ikiye, daha sonra kestiğim bölümleri de ortadan ikiye kesiyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Kestiğim yufkaların geniş olan kısmına iç harcını koyuyorum. Ben bu iç harcını patatesli yaptım. Sizler isterseniz kıymalı, peynirli, nasıl arzu ederseniz o şekilde hazırlayabilirsiniz. İç harcının hepsini koyduktan sonra artık böreklerimize şekil veriyoruz. Geniş kısmından başlayarak kenarlarını ortaya doğru katlıyorum ve rulo halinde sarıyorum. Böreklerinizi bu şekilde yaptıktan sonra difrizinizde saklayabilirsiniz. Daha sonra çıkartıp sosladıktan sonra pişirip afiyetle tüketebilirsiniz.
Görmüş olduğunuz gibi böreğin hazırlanması oldukça pratik. üç adet yufka ve üç adet patatesle lezzetli börek elde ediyoruz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Yufkaların hepsini kalem böreği şeklinde sardım. Büyükçe bir borcam alıyorum. Börekler birbirine yapışmayacak şekilde diziyorum. Bu borcamın içerisinde börekleri soslayacağız. Bir su bardağı soğuk sütü alıyorum, böreklerin üzerine döküyorum. on dakika boyunca bu şekilde bekleteceğim. on dakikanın sonunda börekleri ters düz ediyorum. Her tarafın eşit olacak şekilde ıslanmasını sağlıyorum. Böreklerimizi on dakika aralıklarla iki üç kere çevirerek ıslatıyorum. Bu börekleri difrizinizde sakladığınız zaman soslamadan önce saklayabilirsiniz. Çıkarttığınız zaman hala buzluyken sosa yatırıyorsunuz. Daha sonra tepsinin üzerine dizebilirsiniz. Bu şekilde pişirerek afiyetle tüketebilirsiniz. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Bir adet yumurta sarısının içerisine birkaç damla süt koydum. Güzelce çırptıktan sonra böreklerin üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımızda yüz seksen derece alt üst ayarı açtık. Hazırlamış olduğumuz börekleri sıcak fırına koyacağız. Lezzetine lezzet katmak için üzerine biraz da susam serpiştiriyorum. otuz dakika boyunca böreklerimizi yüz seksen derecelik fırınımızda pişirdik. Görmüş olduğunuz gibi harika böreklerimiz oldu. Üstelik pofur pofur da kabarmışlar. Sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Sosu ile içerisine koymuş olduğumuz iç harcıyla çok lezzetli börekler elde ettik. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.
Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.